Herkese merhaba. Bugün sizlerle hem şık hem kibar hem de ağır bir modelin yapımını paylaşmak istiyorum. Modelim aşamalı bir model ama yapıldığında ortaya gerçekten harika bir görüntü çıkıyor. Öncelikle iki model arasında ben şöyle göstereyim. 4 zürafa çektim. 4 zürafadan sonra bu şekilde 3 adet tepe yaptım. Tepelerden sonra yine 3 zürafa boş bırakarak 4. zürafaya 4 zürafa boş bırakarak 5. zürafaya ipimi ekliyorum. Zürafanın üzerine parça parça yapıyorum ben bu modeli. İsterseniz siz bir kat zürafada gidebilirsiniz. Ama ben gitmeden kendi zürafasının üzerine yapmayı tercih ettim. Burada 4 adet zürafa çekiyorum. 1, 2, 3 ve 4. En başa geliyorum. Yine sona kadar zürafalarımı yapıyorum. 3 zürafa yapıyorum. Yine başa geliyorum. 2 zürafa yapıyorum. Ve yine başa gelerek burada bir adet zürafa yapacağım. Ama zürafamı yuva olarak kullanacağım için bu şekilde biraz geniş bırakacağım. Biraz netleştireyim. Evet. Bu şekilde ve yuvamın içerisinden geri geliyorum. Şöyle ipimi tutayım. Evet. Ve buraya 2 adet zürafa yapacağım. 1, 2 adet zürafamı yaptım. Zürafamdan geri geliyorum. İlk zürafama ve bu zürafamın içerisine bir adet pırpır yapıyorum. Pırpırımın boyutunu göstereyim hemen. Bu boyutta olacak pırpırım. Hemen yandaki zürafamın içerisine 1 ve 2 adet zürafa yapıyorum. Tek zürafanın içerisine 2 adet zürafa yapıyorum. Yine ipimi başa getiriyorum.
Evet. İpimi başa getirdim. Burada yine pırpırımı yapıyorum. Ve yine yandaki zürafamın içerisine 2 adet zürafa yapacağım. 2 adet zürafamı tamamladım. Yine baştaki zürafama geliyorum. Ve bir adet pırpırımı yine yaptım. Yine 2 zürafamı yapacağım. 1 ve ikinci zürafam. Yine başa geliyorum. Bir adet pırpırımı yapıyorum. Evet. 4 adet pırpırımı yaptım. Görüldüğü üzere 4 adet pırpırımı tamamladıktan sonra burada bir adet zürafa yapacağım sadece. Bu şekilde bir adet zürafamı yaptım ve ipimi kesiyorum. Burada yine yuvamın içerisine aynı şekilde yuvamı ters çevireceğim modelimi ve burayı ipimi ekliyorum. Yuvamın içerisine ipimi ekledim. Buraya yine iki zürafamı yapıyorum. Bir ve ikinci zürafam. Geriye geliyorum ve bir adet pırpırımı yapıyorum. Yine yandaki zürafamın içerisine 2 adet zürafa yapıyorum. Zürafam biraz yüksek oldu. Ve yine baştaki zürafama geliyorum. Düğümümü attım ve buraya bir adet pırpırımı yapıyorum. Yine 2 adet zürafamı yapacağım. Bir ve ikinci zürafam. Yine başa geldim. Pırpırımı yapıyorum. Yine yandaki zürafamın içerisine 2 adet zürafamı yapıyorum. Son kez başa geliyorum. Dördüncü pırpırımı da yapıyorum.
Ve buraya bir adet zürafa yapıyorum. Evet. Bir adet zürafamı yaptık. Sonra ipimi yine kesiyorum burada ve modelimin düzünü çeviriyorum. Görüldüğü gibi kenardaki yaprakları tamamlamış oldum. Şimdi burada renkli ipime geçiyorum. Ortadaki ipime geçiyorum. Şöyle ortada kalan boşluğa yine aynı şekilde ipimi ekliyorum. Burası biraz zorluyor çünkü kenarlara takılıyor ipim. Evet. İpimi ekledim. Buraya 2 adet zürafa yapacağım. 1 ve ikinci zürafam. Evet. 2 adet zürafamı yaptım ve baştaki zürafama geliyorum. Bu zürafamın içerisine bir adet zürafa yapıyorum. Yandaki zürafama geçiyorum. İkinci zürafamı yaptım. İpim takıldı. İpimi düzelttim. İkinci zürafamı yaptım ve üçüncü zürafamı yine aynı zürafamın içerisine yapıyorum. Bu şekilde artırarak burayı 5 zürafa yapana kadar artırıyorum. Yine en başa geldim. En baştaki zürafamın içerisine bir zürafamı yaptım. İkinci zürafamın içerisine bir zürafa yaptım. Üçüncü zürafama yine bir zürafa yaptım. Üçüncü zürafamın içerisine bir zürafa daha yapıyorum. Ve böylece 4 zürafaya çıkartmış oldum. Evet. 4 zürafa oldu. Yine en başa getiriyorum. En başa geldim. Yine baştaki zürafama bir adet zürafamı yapıyorum. İkinci zürafam, üçüncü zürafam, dördüncü zürafam yapıyorum.
Ve yine dördüncü zürafamın içerisine beşinci zürafamı yapıyorum. Evet. Ve böylelikle artırma işlemini de tamamlamış olduk. En baştaki yine zürafamı ipimi ekledim. Ve şimdi yandaki zürafaya geçerek azaltma işlemine geçiyorum. 1, 2, 3 ve dördüncü zürafamı yaptım. Yine başa geliyorum. 1, 2, 3 zürafamı yaptım. Yine başa geliyorum. En başa getirdim ipimi. Ve 2 zürafamı yapıyorum. 1 ve ikinci zürafam. Başa geliyorum yine. Ve burada bir adet zürafamı yapıyorum. Şöyle göstereyim. Ve burada ipimi kesiyorum. İpimi kestim. Şimdi açık renk ipime geçiyorum. Ortada görüldüğü üzere baklavam oluştu. Baklava dilimi. Şöyle biraz düzelteyim. Baklava dilimim oluştu ortada. Şimdi ipimi yaptığım kenardaki yaprakların en tepesinde bıraktığım zürafaya açık renk ipimi ekliyorum. Ve buraya 3 adet pırpır yapacağım. Pırpırlarım bu boyda olacak. 1, 2 ve 3. 3 adet pırpırımı yaptıktan sonra burada en baştaki 5'li sıranın ilkine ipimi bu şekilde düğüm yapıyorum ve tüm zürafaların içerisine zürafa yaparak ipimi tepeye kadar çıkartıyorum.
Tüm zürafaları zürafa gidiyorum ve tepeye kadar geldim. Tepedeki zürafamın içerisine yine yanda yaptığım gibi aynı şekilde 3 adet pırpır yapıyorum. 1, 2 ve 3. pırpırım. 3 adet pırpırımı tamamladıktan sonra burada da aynı şekilde yandaki zürafalarıma zürafa yaparak her birine aşağıya indiriyorum. Beşli sırama indiriyorum. Şurası. Ve beşli sırama indirdiğimde bunu da aynı şekilde yandaki zürafaya, yaprağımın zürafasına ekliyorum, tepedeki zürafasına. Ekledim ve yine buraya aynı şekilde 3 adet pırpır yapacağım. 1, 2 ve 3. pırpırım. Evet, 3 adet pırpırımı tamamladıktan sonra ipimi kesiyorum ve böylece modelimi tamamlamış oluyorum. Görüldüğü üzere gerçekten çok şık, çok harika duran bir model. Yapımı zaman alıyor ama verilen tüm emeğe değiyor. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Pek netleştiremiyorum bugün ekranımı. Yapımı evet zaman alıyor. Ağır bir model ama yapıldığında ortaya çıkan görsel gerçekten harika. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.